Filiz Hanım, baştan istemem dedikten sonra ben ne kadar söyledim, ben ne kadar kendimi da, parçalasam da karşında benim şöyle diyeyim, duygularım sabit ama Filiz Hanım'ın duyguları bana gelince sabit olmuyor. O zaman ne yaptım ben kendi ben kendimi yemek zorunda kaldım. Parçalamak zorunda kaldım. Şimdi bunu bir seven erkek yapar, sevmeyen erkek yapsın. Der ki ya siktir et. Dünyada bana kalmıyor. Aman aman aman. Ne biçim kelimeler onlar. Ya derler. Hemen özür dile. Ama diler. ben sen, seviyorum. Ben canlan alım için demiyorum. Kaçtı. Ben canlan alım için demedim. Ya demedin de milyonların önünde küfür ediyorsun. Burada küfür edemezsin. Bakın ben canan alım. Canım benim canın için deme. Ama ben canlan alıma demedim. Bak sen beni anlamıyorsun. Sen şu anda milyonlar önünde konuşuyorsun. Küfür edemeyiz. Böyle bir şey yok. Tamam ben canlanımdan özür dilerim. Ya, de dilemedi. Bizi tamam. izleyenlerden de, de özür dilerim. Onu durdurdular. Sa, özür dilerim. Ya, tamam tam olduysa tekrar ben sizden tamam. özür dilerim. Bravo.